Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi ve bu hafta size okuduğum 1, 2, 3, 4, 5 kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda biliyorsunuz Amazon'da Prime Festivali diye bir festival var. Aslında Kasım ayı festivali var. İlk 7 gün Prime üyelerine özel yapıyor. Fakat bu indirimi de kitaplar için olan kısmını ayın 4'ünde, yani 2 gün önce sabah saat 7'de başlattı, bekletti. Niye bekletti diyorum? Çünkü aklımda sepetimde beklettiğim birkaç kitap vardı. Ben de ayın 4'ünü bekledim diyeceğim. O yüzden bekletti diyorum. Oradan aldığım birkaç kitap var. Onları sizinle paylaşacağım. Normalde cuma günü video çekecektim. Fakat Demir biraz hastalandı. Perşembe, cuma birkaç gündür ateşli. Zaten bu okullar açıldığından beri her hafta mutlaka bir gün bir hastalığımız ufak tefek oluyor ama çok böyle bir ateşli kısmı olmamıştı. Ama bugün çok şükür biraz daha iyi. Yani bu öğrencilerin hali ne olacak bilemiyorum. Öğretmenler de muhtemelen aynı durumdadır diye düşünüyorum. Bütün hasta olanlara şifa inşallah, artık daha böyle kara kışlar da gelmeden bu haldeysek ne olacak bilemiyorum diyorum. Bu karmaşada tabii böyle benim bütün arkadaki bütün dağınıklığımı her şekilde görüyorsunuz. Şöyle şu tarafa mesela bakmayın diyorum, bu masanın altı. Şu tarafı görüyorsunuz. Bu da halının üstü. Bu tarafa da çok bakmayın. Şöyle kapatmaya çalışayım. Kanatlarımı açayım. Uhu. <laughs> Manyak mıdır nedir? Evet. Bu arkadaki karmaşayı şöyle biraz kapatsak oldu mu? Olmadı. Ama bu görmüş olduğunuz karmaşa aslında benim düzenim olmuş oluyor, biliyor musunuz? Neden? Çünkü neyin nerede olduğunu biliyorum. Böyle karışık ve dağınık olduğu zaman neyin nerede olduğunu biliyorum. Çünkü öbür türlü daha bir bulamıyorum. Ama şimdi en azından neyi nereye koyduğumu bildiğim için, yani şuralarda bir yerde dediğimde o noktada 3-5 böyle bir kazıma yaptığım zaman <laughs> aradığım şeyi bulabiliyorum. Evet, neyse. Şimdi size okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. İlki Bir Sinir Hastasının 21 Günü, 3 Nokta yayınlarından çıkmış bir kitap. Böyle gördüğünüz gibi aslında böyle karışık, böyle dağınık bir zihin varmış gibi. Kapak ve kitabın adını okuduğum zaman ya bir akıl hastanesinde yatan bir adam ya da akıl hastanesinde yatmış çıkmış olan bir adam ya da kadın ya da birinin, adam demeyeyim, birinin dağınık zihnini falan okuyacağımı zannetmiştim. Ama burada tamamen bunun yerine işte kaplıcaya gitmiş bir adamın işte etrafındaki, oradaki, oraya kaplıcaya iyileşmeye, tedavi olmaya ya da eğlenmeye, artık amaç bir sürü şey olabilir, gelen insanlarla hikayeler yani bu kişiye hikayeler anlatıyorlar. İnanılmaz hikayeler var. Son derece güçlü, eğlenceli, ironi yüklü, o kadar keyifli ve ilginç hikayeler var ki gerçekten çok ama çok merak ederek ve çok severek okudum ve beni açıkçası kitap çok çok şaşırttı. Çünkü beklentimin çok çok üstünde çıktı. Ummadığım kadar iyi çıktı. Çok çok beğendim. O yüzden bu kitabı mutlaka okumanızı Şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Peşine okuduğum kitap Sessiz Bir Ölüm. Zaten salı günü çektiğim videoda işte şu kitapları aldım vesaire derken muhtemelen Cuma'ya bunları okumuş olarak size döneceğim demiştim. Sessiz Bir Ölüm'de ise aslında burada yazarın annesinin, kendi annesinin ölümünü bütün detayları ve ayrıntılarıyla o kadar reel ve gerçek bir şekilde ki zaten otobiyografik sonuçta gerçekten bu olayı yaşadı ve bunu anlatıyor ama bütün ayrıntılarıyla, betimlemeleriyle yani o kadar naif bir şekilde, o kadar gerçek bir şekilde dile getirmiş ki son derece duygu yüklü, son derece gerçek, biraz işte üzücü de bir okuma oldu benim için. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten hem edebi anlamda güçlü hem de aynı zamanda çok reel bir şeyler okumuş oluyorsunuz. Okuduğum bir diğer metin Çukur, Hüseyin Can Erkin'in çevirisiyle. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Geçen gün Göksel'le konuşuyorduk. Hüseyin Can Erkin değil de Hasan Can Kaya konuşanlar diye bir şey var ya, orada Hasan Can Kaya diye kıvırcık saçlı bir beyefendi var. Onunla ilgili bir şey söyleyecektim. Ne alaka yani, niye onunla ilgili bir şey söyleyecektim bilmiyorum ama Göksel'e onu söyledim, konuştum falan filan. Sonra durdu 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 bana baktı, dedi ki yani dedi Hasan Can Kaya yerine 50 saattir Hüseyin Can Erkin diyorsun dedi. Fakat dedi ben Hasan Can Kaya'dan bahsettiğini anlıyorum falan dedi. Yani eğer beni uyarmasa, bunun adını söylüyorsun demese ben Hüseyin Can Erkin <sighs> çorba oldum. Çevirmen adı söylediğimin farkında değilim. İşte zihnim bazen böyle dolanabiliyor. Burada da konuşuyorum konuşuyorum, videoyu yüklüyorum. Yükledikten sonra diyorum ki ah bunu dememişim, bunu demişim, bunu demişim, yanlış söylemişim falan filan diyebiliyorum. En azından kendimi izlediğimde görebiliyorum. Ama eğer <laughs> kendimi izlemiyor olsam kim bilir belki neler neler söylüyorum da hala farkında değilim gibi saçma bir moda girdim. Evet neyse. Şu neyseden de nefret <laughs> ediyorum. Çukur kitabından bahsedeceğim. Çukur kitabında Çapon edebiyatı. Biliyor musunuz siz onu? Çapon edebiyatını. Japon edebiyatını biliyorsunuzdur da bir de Çapon edebiyatı var. Aslında burada ne var biliyor musunuz? Bu son derece durağan bir hikaye. Son derece durgun bir hikaye. Yani bu hikayeyi ya da bu metni, bu kısacık metni okurken herhangi bir nasıl söyleyeyim, bir aksiyon, işte bir macerası, bir heyecanı yok. Son derece durgun bir metin ve bu durgun olan metinde eşiyle beraber işinden ayrılarak başka bir yere taşınan karı koca bir çiftimiz var.
Ve kadın taşındıkları için işsiz kalıyor ve bu işsizliğinde ki çok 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 çalışan, sürekli çalışan, sürekli fazla mesaiye kalan bir bireyin sonrasında işsiz kaldığındaki hayatı, buradaki bu boşluğa girdiği zaman kendini sorgulayışı, arayışı gibi ilginç bir metin ama son derece durağan olduğunu mutlaka hatırlatmam gerekiyor diyorum. Okuduğum bir diğer metin, yazarın daha önce bir önceki videoda da adını söyleyemediğim, halbuki adını söyleyemedin. Şimdi video çekeceksin. Bak, değil mi mesela? Bak ama bakmıyorum. Ne yapıyorum? Aa diyorum, bir video çekeyim diyorum. Kitapları alıyorum, koyuyorum. Ondan sonra kitapları koyduktan sonra buradan size tutarken bu neydi falan diye orada saniyeler içerisinde hatırlayıp düşünüp konuşmaya çalışıyorum. Halbuki bir şeyler hazırlamam lazım ya da bakmam falan. Yapmıyorum nedense bilmiyorum. Çünkü çat diye içimden geldiği anda çekiyorum. Çok konuştum. Böyle küçük şeyler. Burada bu hikaye nerede geçiyor biliyor musunuz? Aslında İrlanda'da geçiyor. Burada tek başına büyümüş bir çocuğun, nasıl söyleyelim size? Annesi var ama babasının kim olduğunu bilmiyor. Hiçbir zaman öğrenemiyor ve belli bir süre sonra küçük yaştayken de annesini kaybediyor ve buna bir kadın bakıyor, büyütüyor ve sonrasında bu adam, yani bir adam oluyor ve bir adam oluyor ne demek? Çalışmaya başlıyor ve kendi ailesini kuruyor. 5 tane çocuğu oluyor ve bu şekilde giden bir kurgu ve bir hikaye var. Ve bu şekilde rutinde giden bir hayat varken birdenbire manastırın birinde bir kız çocuğuyla karşılaşıyor. Ve işte burada aslında işte toplumsal sorgulama başlıyor. Kendi kendine gözünü kapatıp kendi evindeki evlatları için bazı şeyleri görmezden gelip hayatına devam mı etmeli? Yoksa kendi özgeçmişinde kendisi görülmeseydi ne olurdu ama kendisi görüldüğü için şu an bir yuva kurabilmiş bir bireyin o kız çocuğunu görmesi ve görmemesi. Yani biraz karışık oldu ama çok kısacık bir metinde gerçekten çok etkilenerek ve çok severek okuduğumu dile getiriyorum ve bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Ve anlatamadığım <laughs> kitapların devamında sevgili Şükran Yiğit'in kitabı Bir Kış Yolculuğu. Burada da yine hepsi böyle kısa kısa metinler ama dolu dolu metinler. 6 yıl önce eşini kaybetmiş bir adam var. Şükran Yiğit burada Eril bir dille konuşuyor. Yani erkek anlatıcı üzerinden ilerliyor. 6 yıl önce eşini kaybetmiş bir adam. Sonrasında eşinden kalan fotoğraflarla o fotoğrafların izinden gidiyor. O fotoğraf karelerinin olduğu yerlere gidip orada bir tür eşini sorguluyor desem olmayacak. Mazisini sorguluyor, ilişkisini sorguluyor. Fakat öyle bir ilişkileri var ki çocukluklarından beri beraber büyümüş, beraber okumuş, bir nevi yoldaş olmuş, hayat arkadaşı olmuş bir ilişkinin hüznü ve bu kaybın aslında hikayesi anlatılıyor. Son derece duygu yüklü ve güçlü bir metindi. Şükran Yiğit'i çok seviyorum. Anlatımını, kelimelerini, cümlelerini çok seviyorum. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 okuduğumuz kitaplardan sonra aldığım kitaplara geçiyoruz. Aslında bunu sevgili Yağmur için almıştım. Pelin'in kızı Yağmur için Gece Göğünde Çıkış Yaraları diye Harfa Yayıncılık'tan o istemişti. Neden? Çünkü bu bir aslında böyle şiir kitabı gibi. Bak şimdi de açtım <laughs> baktım. Benim çok okumayacağım bir kitap ama yanlışlıkla 2 tane almışım. Bir tanesi bana kaldı. Şimdi diğer aldıklarım bu bahsettiğim Amazon ayın 4'ünde başlayan <clears throat> indirimden aldığım birkaç kitap var. Biliyorsunuz bu biyografileri almıştım. Ankara Kitap Fuarı'ndan Tolstoy'un biyografisini almıştım. Hatta şurada duruyor. Amazon'dan da Dostoyevski'yi almıştım. Şimdi de neyi aldım biliyor musunuz? Şuradaki okuduklarımdan zaten hemen göreceksiniz. Yazarın iletişim yayınlarından çıkan biyografisini aldım ve Cervantes'in biyografisini aldım. Bu ikisini zaten almak istiyordum. Sepetimde bekliyordu. Ayın 4'ünü bekliyordum ve sonrasında aldığım bir diğer kitap, bunu da işte Amazon indiriminden aldım. Cem Akaş'ın Olgunluk Çağı Üçlemesi. Bu uzun zamandır basımı olmayan bir kitaptı. Can Yayınları bu üçlemeyi topladı ve tekrar bastı. Geçen yıl muhtemelen zannedersem bastı. Ben de şimdi aklıma düştü ve indirimdeyken aldım. Cem Akaş'la çok ilginç bir okur ilişkimiz var. Sincaplı Gece kitabını 2014 yılında okumuştum. Çünkü 2014 Sabit Fikir listesindeydi. Ya da 2015'te okumuş olabilirim. 2015 Sabit Fikir listesinde olabilir. Sincaplı Gece'yi okuduğum zaman, yani çok böyle parça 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 okuduğum zaman böyle nasıl böyle bir insanın beynini yakan bir anlatımı var ya da bir hayal gücü var. Yani çok manyak <laughs> şeyler düşünüyor ve yazıyor. Fakat kitabı bitirdiğimde, kitabı bitirip kapağını kapattığımda bu ne ya, ben niye bunu okudum falan demiştim. Ve hatta bunu söyledikten sonra Cem Akaş okurları da biraz beni topa tutmuştu. Fakat bu yazım metni ve bu yazılanlar Cem Akaş'a karşı beni aşırı derecede heyecanlandırdığı ve meraklandırdığı için sonrasında Y kitabını okumuştum. Y kitabı da aslında kitabı ortadan böldüğümde iki farklı bölüm gibiydi. Kitabın ilk bölümünü okuduğum zaman dedim ki ya bu Cem Akaş nedir? Aman Allah'ım, yani bu adam nasıl bir adam? Bu adam neler yazıyor dedim. İkinci bölümüne geçtiğim zaman Allah Allah, bu sefer de tam bir zıttı bir şekilde bu adam nasıl bir adam, neler yazıyor diye kafayı yemiştim. Yani bu iki tarafı da yazan aynı kişi olamaz gibi düşündürüyor ve heyecanlandırıyor ve hissettiriyor ama sonrasında nedense şöyle düşünmeye başladım. Yani bunu bilerek yapıyor. Bunu da yapan benim, bunu da yapan benim. İşte bu ikisinin karışığı benim. Ne demekse bu ikisinin ortası, bu ikisi de benim diyor. O yüzden çok farklı bir zihni, beyni var. Gerçekten çok hem ilginç hem muazzam hem de tam zıttı durumlarda yazdığı şeyler var. Ama bu beyni ve zihnin kaleme dökülmüş halini okumayı çok merak ediyorum ve çok heyecanlanıyorum. Bakalım Cem Akaş'la ilişkimiz bundan sonrası için nasıl ilerleyecek diyorum. Olgunluk Çağı üçlemesini aldım. Ve Lawrence Durrell'den Karanlık Labirent'i aldım. Hazır indirime girmişken şu beşlemeyi de bassalar da aslında beşlemeyi de alsam. Sonrasında aldığım bir diğer kitapta Konu Yayınlarından. Konu Yayınlarını şu an bulamıyorum. Herhalde belki de kapandı, bilmiyorum. Tamamen uyduruyor olabilirim. Galiba Kafka dergi var. Kafka dergisinin çıkarttığı bir yayın eviydi. Daha önce yayın evinden Tim Winton, benim muazzam Tim Winton'ımın Çoban Kulübesi diye romanını basmışlardı. Biliyorsunuz şimdiye kadar çevrilmiş, sadece Türkçe'ye çevrilmiş bir öyküsü ve bir romanı var. Tim Winton'ın en az 20, yani 20'den fazla yazılmış metni var. Neden ama neden yayın evleri bu adamın yazdığı metinleri basmıyorlar diye yıllardır bağırınıyorum, böğürüyorum, ağlıyorum. Ama kimse beni ciddiye almıyor. Lütfen ve lütfen Tim Winton'ın kitaplarını çevirin. O kadar da çoklar ki ve hakikaten çok ama çok iyi yazıyor. Özellikle Dönüş öyküsünü mutlaka ve mutlaka okumanızı her defasında hatırlatıyorum gördüğünüz gibi. İşte bu konu kitabında Tim Winton'ı çevirdikten sonra, Tim Winton romanını okuduktan sonra tabii benim için muazzam bir şeydi Tim Winton çeviren biri diye. Sonrasında da boksörlü bir öykü kitabını almıştım. Şu an hatta Amazon'da var, 16 TL'ye falan satılıyor. Acayip iyi çıkmıştı yine.
Ve bunun üzerine şu an herhalde kapandı. Bilmiyorum. Çünkü Instagram'da bulamadım. İki tane kitabını aldım. Bir tanesi Manyak Juliet. Diğeri ise Eğer Buz Kırılmadıysa. Çok da uygun fiyatlara 20 lira, 18 lira ya da 22 lira olabilir. Böyle uygun fiyatlara, çünkü sonuçta eğer yayın evi kapanmışsa bir daha bulamam diye düşünerek bu iki kitabı aldım. Sonrasında da Amazon alışverişini bitirdim. Bitirdikten sonra başka bir şeye bakarken başka bir şey buldum. Tom Robbins'ten hemen bir kitabını buldum ve yani o kadar minicik, o kadar minicik basıyorlar ki bilmiyorum nasıl okuyacağım. Çok da kalın da bir kitap. Sıcak ülkelerden dönen vahşi sakatlar. Aslında eski basım kapak gelecek zannetmiştim. Ama neyse ki yeni basımı gelmiş. Şu an kitap yurdunda 90 lira 100 lira falan gibi bir fiyatı var ama Amazon'dan 60 TL gibi bir rakam aldım. Bu da son kapanıştı. Bununla beraber bir de şunu aldım. Umut Toprakları. Aslında yazarın daha önce herhangi bir kitabını okumadım. Türkçe'ye çevrilmişti. Eğer yanılmıyorsam iki tane kitabı var. Bir tanesi bu Ayrıntı Yayınlarından. Bu arada bunun da basımı yok. Yani kitap yurduna girdiğimde basımını bulamadım ama Amazon'da birkaç tane, yani biraz var. Yok, birkaç tane değil, stokta var gözüküyordu. 40 TL gibi bir fiyata. Sonrasında yazar kimdir diye baktığımda yazarın başka bir kitabı daha varmış. O da Dedalus'tan çıkmış. Yani çevrilmiş iki kitabı var. Şu an bunun basımı yok. Dedalus olana da çok güzel yorumlar yazmışlar. Vallahi pahalı ama verdiğim her kuruşa değer falan gibi yorumlar gördüm ama nedir ne değildir bilemiyorum. Amazon'da o yoktu. O yüzden bunun da basımı olmadığı için bunu 40 TL'ye bulmuşken aldım. Bunu alacağım diye dediğim gibi bunu da aldım. Yeni basılmış kapaklardan geldiği için de sevindim. İşte benim bu Amazon'dan aldığım kitaplar bu kadar. Herhalde artık daha da bir şey almam diye düşünüyorum. İstanbul'a gideceğim. Tatildeyken sevgili Pelin'le ailenin yanına ve Yağmur'un yanına gideceğim. Sonra ıslak hamburger yiyeceğim. Öyle hayal kuruyorum. İnşallah sağlık, sıhhat olsun ki hastalıklar olmasın. 2 ya da 3 günlüğüne oralara kaçacağım diyorum. Evet, şimdi okuduğum kitaplar bunlar. Aldığım kitaplar bunlar. Ve okuduğum kitaplar bunlar. Aldığım kitaplar bunlar falan. <laughs> Neyse de, neyse demek istemiyorum. Ne neyse. Şimdiden hafta sonu olmuş oldu zaten. Bugün artık cumartesi. Daha başka bir şey söyleyecek miydim? Söyleyecektiysem de unuttum. Biz şimdi Demir'le tekrar Stranger Things'i izlemeye başladık. Hazır bir de böyle hafif halsizken, sürekli yatar moddayken işte taze taze sıkılmış mandalina sularıyla beraber Stranger Things'i izliyoruz.
Bu arada dediğim gibi 2 gündür okuyamadım ama bugün paylaştığım İğne Deliği kitabı var. Henüz 20 ya da 30 sayfa okudum ama hakikaten çok ama çok çok iyi gidiyor. Artık bu süreçte hafta sonu biraz koşturma ve dinlenme, hastalık vesaire yüzünden ne derece okuyabilirim bilemiyorum ama şimdiden 20-30 sayfasını okumuş olmama rağmen çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve bugün cumartesi, o zaman ne diyoruz? Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın, görüşürüz.